Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Survival Games oynuyorum. Yanımda hiç kimse yok. Buğra var.
Ha, ben zaten kimseden sayılmıyorum.
Buğra ölü beyler. Buğra yaşamıyor aslında.
Aynen ben bir ruhum. Şey.
Kanka 16 aboneye ulaştık.
Yeah. Kanka sen olmaz. Şey, beyler ben bir ruhum deyince aklıma geldi. Ruh deyince aklıma geldi. Beyler aslında sana beylere değil de sana anlatacaktık kanka. Şey, kanka bizim sınıfta bir kız var. İsmini söylüyorum sana. Şimdi videoya söylemeyeyim. Ruhi Çenet'ten korkuyor.
<laughs> Ben de korkuyordum eskiden aga.
Açalım. Bak, arkadaşlar bilişim dersinde Ruhi Çenet izlemek istedik. Açalım mı Ruhi Çenet falan dedik. Sesi çok ürkütücü falan dedik. Bir açtık kız korktu. Sınıftan ayrıldı.
Aga ben de korkuyorum. Eskiden ben de korkuyordum.
Oğlum ben ilk videosunu izlediğimde Ruhi abinin, yani Ruhi Çenet diye bahsediyoruz da beyler. Ondan büyük değiliz. Ya belli zaten.
Aynen.
Her neyse böyle şey
Aynen benim. Ruh abi diyelim.
Ruhi abinin videosunu izlediğimde şu videosunu izlemiştim. Girişi şöyleydi kanka. Ben Ruhi Çenet. Mutlak olmayan dünyada mutlak bilmem ne. Böyle bir şeyler diyordu o video işte.
<laughs> Aynen abi hep öyle giriyor ki.
Kanka sen gemiyi ele geçir.
Hep öyle giriyor.
Kanka sen gemiyi ele geçir, ben şunun arkasındaki tier 2'yu alayım.
Ben gemideyim zaten.
İşte ben de arkandaydım.
Abi adam var.
Öldür o zaman. Oğlum bak, tek başınayken adam öldür o. Ben almadan adam öldüremiyoruz.
Abi elim çok soğuk, elim çok soğuk.
TV'nin sürekli Detrigo ya. Çekseymişim lan.
Aga sen mi geldin?
Yo. Ama geliyor.
Abi adam.
Abi adam geliyor arkandan.
Abi!
Kaç kaç kaç.
Adam hacker, adam hacker. Ağzı.
Abi kurtarıcın geldi senin. <laughs> Ablacığım çıkar mısın? O da baskını yemek ki. Tamam tamam gördüm gördüm eyvallah. O oltayı. La bir okla vuramadım. Ok yok.
Move, bitch.
Oha.
Get out the way.
Ben geberdim.
Get out the way, bitch.
<laughs> Vallahi.
Get out the way.
Yemin ederim vallahi.
Ben kendimi havalara girdim. Kanka götüm kalktı. Ah!
Oo. Abi adam ok atmış on atmış.
Benim de var da bayağı az. Bir tane.
Gelsin o bana ne? Gel hadi gel. Demir kılıcın var, demir kılıç sana. Bak Item TV dedi ki Item TV bir PvP
Aga.
Adam mı?
Hayır hayır aga dedim.
Tamam. Aga.
Yanıma gelmen lazım.
Geliyorum.
Kanka beni 2 dakika koru canı ya söylemeyin işte ya. Tamam. Abi demir chestplate'ini bana versene.
Olmaz.
Tamam sen şunu al o zaman. Büyüklük bizde kal. Al demir pantolonu.
Abi ciddi misin? Ama sende de demir pantolon vardı diye gördüm de.
Al.
Çocuk atıyor be. Abi ben şu an demir kılıç yapmaya gideceğim ve nasıl gideceğim?
<laughs>
Ya aldın mı? Oo pro.
Arka taraftan gidebilirdim. Vay salak. Adam gördüm demir chestplate'li.
Aga ciddi misin?
Yok be bug olmuş. Aga o en son orada gözüküyor. Kim bilir tekneyle nerede. Oluyor yani tekneyle böyle gezer.
Abi ne diyorsun lan? Abi şunları aldım.
Tekneye bindiği yerde.
Arkaya atıyorum. Bu nedir ya?
Aga bana şey lazım. Ya abi bana iyi set. Oo bir çift ya. 3 okeyim var.
Allah'ım. Allah'ım.
Oltan var mı?
Var.
Tamam. Ben şuradaki oltayı 7 alırım.
Abi ayaklığım yokmuş, ayaklığı yere atıyorsun. Gel adam arayalım.
Abi ben sana ses verdim bak. O no. Gel lan şimdi.
Demir kılıç var.
Onu ben bıraktım.
Bende de. <laughs> Dur dur dur, yemek yok.
Adamlar, adamlar.
Bak kılıçla vuruyordum, adam var deyince geri döndü. Kılıç.
Yok la bu tekneye binmiş.
Ya kedi sesi geliyor be.
Kedinin sesi. Ponçik.
Aynen. Beyler kedim var bir tane.
Çılgın kedi coşturuyor. Da bardak aldı öyle.
Abi!
Oo.
Abi ben seni okladım, sen onu öldürdün de adam var aga. Gel bir kesek.
Tamam sen ona dal. Ben öbür taraftan önüne çıkayım.
Nah çıkarsın. Adamın botu var.
Nerede?
Adam oh! Loga bak. <laughs>
Oo iki diyan var. Al şu demir botu.
Abi bana iki diyen varsa gel kılıç yapalım bana.
Hayır be.
Abi ne hayır vs.
Şaka yaptım be. Al. Bot da koydum sana. Ya sana da koyacağım. Aa adam orada. Bizi ok çekiyor. Gel hele gel.
Abi ben...
Adam demeyi çaldı lan.
Abi neredesin?
Gemiye doğru gidiyorum.
Gördüm.
Oo bir dakika deathmatch'e. Abi ben sesim kötü. Ve adam gemide. Ve adamı bulamadım.
Adama gidiyorum. Gidiyorum Rıza Baba.
Dal ona Rıza oğlum.
Katniss! <laughs> Şaka maka madafaka. Hadi gel kanka, kılıç yapmam lazım.
Sana yarım saat kılıçla vuruyor. Abi bana demir chestplate at çabuk.
Abi atarım DM'de.
Abi demirde konuşamazsak.
Kanka çabuk demiri at, demiri. Ay ben sana attım de demir chestplate, hadi.
Adam arkamızdan geliyor.
Adamı alırız, canı az başlayacak.
Abi kaç tane ok soktum onun kafasına.
Aa, beyler bende de bu sorun var işte ya. Deathmatch'ten önce böyle oluyor.
GTR Team yazıyor. Team team. Team. Team işte team. Team diyor team.
Aga şey yap da kılıç yapayım. Demir.
Kanka bir diye atar mısın? Bir tane diye.
Abi yine mi bir şey yapacaksın diye.
Abi iki tane diyen var. Bir tane atsan ne yazar?
İki tane değil işte, bir tane diyen var. Ver bir tane diye.
At bir tane işte bana.
Ha?
At bir tane bana.
Abi kılıç yapacağım.
Ya bir atar mısın? Ben sana yapayım.
Al atıyorum, hadi al.
Yalnız bu DM'de salmam abi. Yeah, bot game.
Salmadım ki.
<laughs> Sürekli savaşacağız.
Ah.
Bak demir bot yapacaktım ama yapmadım. Al. Bu esans almayacağım ha.
Abi saldım mı diye. Neyse aga bana şey versene. Sakın.
Aldım. Diğer şey içinde diyası var. Yerine geç. 3 2
Dur. Aga ben sana ok ver demiştim.
Bende yok 7 tane var.
Tamam hadi başla.
3, 2, 1, go. Oku var adamın.
Ah neyse. Ok.
Abi ben şuradan bir NS alayım. Oba! Oba!
Abi!
Ova.
Allah. <laughs> Abi.
<laughs>
Abi yakamadım. Yaktın mı? Yakamadım.
Ben yaptım ya. Güzel babalar. Baba baba. Yanıyorum.
Abi okum bok gibi. Abi ne yapıyorsun?
Beni de yaktım.
Ya! Öl lan öl ya. Kaç kalp?
Öldüm. Bak. Abim beni tek vurursun.
Neyse videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.